Merhaba Emre. Biliyorsun ki bu hafta Orman Haftası. Bana biraz orman önemini anlatır mısın?
Tabii ki de anlatırım. Bir ağaç dört insana oksijen verir. Kuş, hayvanlara yaşam alanını sağlar. Toprak kaymasını önler. Ağaçları kesmemeliyiz ve baş fidanlar dikmeliyiz.
Evet, çok güzel söyledin Emreciğim. Sadece orman haftasında değil, sürekli ormanlarımızın kıymetini bilmeliyiz, değil mi?
Tabii ki de evet. Çünkü ormanlar bizi için çok değerli.
Teşekkür ederim Emreciğim. Çok güzel bilgiler paylaştın.